Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft seri 4 çekiyoruz. Ölümsüz kalmışız yine lan.
Aynen neyse.
Arkadaşlar bugün kardeşimle evin üst katına eşyalar koyacağız.
Bu bir. Evet arkadaşlar.
Ay, çok güzelmiş canım abi gibi.
Ben de odun toplamaya gideceğim bugün.
Ben de mağara arayacağım.
Siz görürsünüz.
Bulabildiğimiz kadar eşya arayacağız.
Ben göremem onu. Aa. Chicken. Chicken. Gel buraya.
Bak lan demir. Demir. Demir.
Ben odun toplamaya başladım.
Heh. Başladım.
Meşe mi? Meşe mi toplayacağım?
Aha.
Okey, meşe toplayacağım.
Kazma.
Lan elma düşmüş. Güzel, altın bulursan 9 tane bana getir. Altın elma yapabiliyorum.
Niye ki?
Elmam var. 16 tane elma düşmüş bir tane. Bak. Altın bulursam hemen. Sen hani 9 tane bulursan.
Tamam.
Aman kaç tane bulabiliyorsun yani. Ben bir şey demiyorum. Evet. Yapmaya devam. Oo, gel buraya. Bak mı? Nerede? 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 Orada.
Artık çık şuradan.
Hadi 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 hadi. Öl. Kılıç tarafından öldürüldü.
Tamamdır. Gidelim arkadaşlar. Ben biraz mağara arayacağım. Mağara ara bakacağım lan.
Evet arkadaşlar, nedir yapacağız bugün?
Nedir yapabilirsek. Bulursak obsidyen.
Evet, bulursak. Olmazsa seri 5'te yaparız.
Bir de elmas arayacağız.
Evet.
Zümrüt de oldu bilmiyorum arkadaşlar tam.
Arkadaşlar bana bir kere zümrüt çıkmıştı. İyi ki yedi.
Burası iyi mi lan? Yok ama ben biraz kömür toplayacağım.
Kömür toplayacağım. Ben odun toplamaya önceden başlamıştım. Ve hala odun topluyorum.
Demir. Biraz gezeceğiz.
Egen tarlamız büyümüş mü?
Tam büyümemiş. İçindekiler büyümemiş tam.
İşte büyümüş mü diyorum.
Lan. Oğlum.
Ne oldu?
İskelet.
Bir dakika. Sabah sabah duruyor.
Mesela mağaranın içinde.
Mağarada mı?
Ve biraz da şey alacağım. Koyun.
Bende meşale var.
Gel lan buraya. Nam nam.
Ya hani Koyun arasın.
Ne?
Orada koyun arasın.
Burada zaten dışarıdayım. Şey çıktım 2 dakikalık.
Ya bir madendeyim diyor ya.
Ya sus lan. Tavuk.
Egemen kaç tane toplamamı istiyorsun? Kaç tane toplayayım?
Ya top bayağı 3 tek topla. 3 tane 64 tane. Çünkü bayağı ihtiyacımız olacak.
Okey. Tamam bayağı bir Ama Egemen abi o kadarını taşıyamazsak sandıklara koyup koyup durarız.
Evi biraz genişletiriz.
Koyup koyup durarız.
Hatta üstte biraz daha sandık koyarız. Oraya da oralara da koyarız.
Okey. Çünkü bayağı bir olacak.
Bir dakika. Bir eve gideceğim.
Ege abi benim orada baltam kırılabilir o yüzden.
Bir iki dakika evin içine gireceğim ben ha.
Git.
Bir dakika lan. Oğlum.
Hoppa hoppa. Hoppa. Ağaç öldürüldü tamam. Egemen abi.
Lan.
Egemen abi. Egemen abi.
Hı. Heh.
Egemen abi. Ben kayboldum.
Ne?
Kayboldum.
Emin misin?
Evet.
Gerçekten mi?
Evden kayboldum.
Aa.
Ama herhalde evi gördüm sonuçta. Ev. Hayır.
Evi kaybettim.
Evet. Az önce 3 katlı ev gördüm gibi.
3 katlı mı? Ne diyorsun oğlum?
İnternet ya. Ne yapayım?
Arkadaşlar yine eve bir yeni kat ekleyeceğiz. Dün 3'ü çektik. 3'ü seyretmeyi unutmayın. <gasps> Elma!
Elma mı düştü? İkimize de altın.
Elma. İkinci elma.
Üçüncü elmayı da bul ne olur.
Niye?
İkimize de oluyor.
Vallahi elmaları yiyeceğim.
Hayır. Evet.
Aha. Yemedim ki. Et yedim.
Benim pişmiş isteğim var 64 tane.
Benim de. 64 tane yok benim.
Benim 64 tane.
Komando. Hadi ışınlamayacağım şimdiden sar seni. Afrodrin. Şu biraz taş kasayım mı? Evi kaybedersek ne olacak?
Gel abi biz tek checkpoint çektik.
Ha doğru lan.
Ama sadece sen çektin. Çünkü ben şu anda
Tamam ben seni ışınlarım.
bir öl kill çek sen sadece çekebiliyorsun.
Hayır.
Kill çek. Kill çek.
Bu bölümü çekmek istedim.
Çim altlarını
Egen abi bayağı bir odun topladım. Neredeyse 2 stack olacak. Bakayım. 2 stack'e ulaştım neredeyse. 60, 61, 62, 63, 64. Ege abi 2 stack topladım. Yeter mi?
Hayır.
3 stack'i de toplayayım. Sabah yap.
Tamam yeterli, tamam gel.
Emin misin? Birkaç tane daha toplayayım bari.
Tamam biraz daha topla o zaman.
Biraz daha toplayacağım. Çünkü bayağı bir ihtiyacımız olacak. Yani 4. katı yaparız. 5. katı yaparız. 6.
O kadar da abartma.
Yeni evde yaparız. Yani.
Ha ahır yapacı, ahır yapalım, ahır.
Ağır ne?
İçine inek çekelim. Koyun da.
Aa doğru, onu da yaparız. Okey. KO. İşimize yarayacak. Aha. Oh yeah. Sarımsak.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Hava karıştı. Sarımsak. Onu satayım. Bismillah. <gasps>
Ne oldu? Tövbe estağfurullah, kaç kaç.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kaç kaç kaç.
Selamun aleyküm beyler. Hayırdır? Hayırdır? Bir sıkıntı mı var? Beni öldüremez ki.
Evet.
Öldüremezsin.
Ben %100 evde doğuyorum.
Yes! Yes! Öldürdüm. Kazandım.
Hani?
Bak. Öldüler.
Wow. İçinden bir şey çıktı mı?
Bak. Serseri köylü.
Wow.
Yes. Aa, burada inek var. Hemen öldüreyim. Mö mö mö. Domuzcuk. Öl.
Elon lan. Afro Dream.
Niye ışınladın şimdi?
Kes. Lan! Büyük atmışsın. Büyülenmişsin.
Evet. Ne zaman?
<laughs> Senin büyünü geçireyim mi?
<laughs> Hayır.
Emin misin?
Hayır.
Çok zehirli büyü yalnız.
Zehirliyor mu?
Misal evet. Güçlü bayağı. Vereyim mi?
Öldür.
Hayır.
Ver. Hello. Ben etrafını taşla kapladım şeyi. Kendi yerimi. Etrafını taşla kapladım.
Al. Al.
Neydi şu an?
Bu ne be?
Süt.
Aa, nereden buldun?
Buldum. Pardon.
Aa, bana kim vurdu?
Ver.
Ezgin.
Kovayı ver.
Gel ben bir dakika, bir dakika.
İnek.
Hala içilmedi.
İç. Aa, internetin yok.
Aa, geldi.
Tamam ver. Ver kovayı, ben inek bulurum alırım.
Ben de kendime oradan demir alayım da kova yapayım. Hem su toplayayım.
İnek arayacağım ben.
Ben de yemek arayacağım. 3 tane alayım ben şuradan. Çıkart. Çık. Çık.
Ben inek aramaya gidiyorum.
İnek mi?
Neden her yerden ağaç çıkıyor lan?
Yine bizim şarkı.
Senin şarkın bu.
İkimizin şarkısı bir kere.
Senin şarkın.
İkimizin.
Ben sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum.
O zaman. O zaman niye ikimiz dinliyorsun? Oo!
Yani buraya ağaç mı?
Bir inek bulamadım.
Ben bulurum. İnek. İnek, inek, inek.
Oğlum saman.
Mö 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 mö.
Ensar zaten sen varsın. İneğine gerek var ki.
<laughs> Mö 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 mö.
Anam! Creeper.
Elma.
Keşke buradaki inekleri öldürmeseydim.
Oh, papa.
Şu anda çok pişmanım.
Efendim aman ne yapıyorsunuz ya?
Köylü! İçeri girsene.
Oo. Tamam. Tamam zombi. Zombi, zombi, zombi. Zombi.
Zombi mi? Oldu bö yap.
Oğlum. Bebem.
Allah mı lan o? Ana vallahi lav.
İnek. Meme.
Harbi lav lan.
Allah meme. Oo cadı. Cadı kardeş. Cadı beni zehirleme.
Anan. Enderman. Senin adın Bayderman. Gel lan.
Yarım can, yarım can, yarım can.
Abi pardon. Abi pardon.
Acı, acı, acı.
Hoş, hoş, hoş.
Ay hoş lan.
Lan git.
Yarım arayma.
Birader öldürür müsün? Kararımı değiştirdim.
Niye öldürüyorsun kendini?
Ya da sen hiç vurma, ben gidiyorum.
Hayır!
Ne oldu lan?
Creeper!
Yemin et.
Git yemin git.
Gösterme. Gösterme kendini. Gösterme!
Orada, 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 orada. Denizden orada ne yapıyorsun? Al bakayım.
Hı.
Yine vurdum.
Ne oldu?
Creeper. Öl. Öldürdüm.
Bir tane daha yok mu?
Yok.
Hadi, hadi yatağa. Çok aşağı in yatağa.
Yatağa gidelim yoksa bizi bunlar mahvedecek. Yes!
Oğlum elim acıdı lan. Hadi.
Ben çevireyim mi şu şeyleri? Şimdi inekler çıkar. İnek mö mö.
Aynen.
Mö mö çıkar. Çıkmıştır lan. Mö mö neredesin? Mö mö abi. Mö mö alakı mö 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 alakı mö mö mö.
Ne diyorsun lan?
Mö mö yapıyorum mö mö.
Sanki gelecek.
Mö mö.
Aa buldum.
Spiderman.
Lan.
Spiderman.
<laughs>
Spiderman olmuş bakıyorum.
Hem de iki tane buldum. Birini öldüreceğim. Aa lan harbiden süt çıkıyor. Şaka şaka biliyordum. Oh ballı süt.
Enderman öleceksin.
Tabii yanlış yer, yanlış yer ya. Ben geçeyim şuradan süt alacağım. Süt lazım.
Gel lan. Sakın da gel.
Gel buraya, öldüreceğim seni. İşte bu yüzden arkadaşlar ağır yapacağız.
Enderman öldü.
Öl. Öl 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 öl.
Enderman ben iyileyim. Çim blok aldım.
Ne?
Çim blok.
Çim blok?
Hı hı.
Onlar hile olmuyor ki lan. Bunlar birleşmiş mi? Bunlar birleşmiş mi aga?
Neden ben şunları...
Ağam bunlar birleşmiş. Yendim Allah'ım.
Aha zengin oldu. Ben eve gidiyorum, eşyalarımı koyacağım.
İhanete.
Egem sol taraf benim, sol sandık. Bilirsin.
Vay canına. Ne kadar zeki bir çocuk. Hayır, hayır. Koyun, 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 koyun. Bana koyun.
Ne kadar güzel laf soktu.
Laf değil ki lan bu. Değil. Beynim yok Ensar.
Benim yok.
Vay canına. Anne YouTube'dayız.
Ne oluyor acaba?
Neyse bir son kez mağaraya gidiyorum. Vallahi arkadaşlar bu dağlardan birine gideceğim. Şu dağ, şu dağ. İnşallah bir mağara çıkar da içine girerim, bakarım. Ya şurada bir şey, aha tamamdır. Bir şey var <laughs> diyorum ya. Sanki içeride şey var, patron bebek.
Patron bebek mi?
Anne bir dur.
Ege şu anda dönüştürüyorum ben.
Neyi?
Tahtaları.
Dönüştür.
Dönüştürüyorum.
Bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. İnş creeper çık. İnş creeper çıkmaz. İşte. Ananın. Elmas.
Yemin et.
Yemin ederim.
Bakayım.
Arkadaşlar.
Elmas!
Kendim de koymadım.
Elmas! Elmas!
Lan uzak dur lan. Uzak dur elmaslarımdan.
Elmas!
Devam.
Devam et Egemen abi sen.
Belki düşünsene şimdi bir tane daha çıkıyor.
Egemen bakayım kaç stek çıkmış. 5
Zümrüt.
9 9. Egemen orada 2 tane zümrüt var.
Aynen oğlum.
Ne?
Selam veriyorlar birbirlerine.
<laughs> Şaka gibi. Yani burası bizim mağaramız.
Ne oldu? O ne lan? O ne?
Zümrüt!
Oğlum.
Bize neler?
Arkadaşlar hiçbirini...
Puh!
Ha, orada bir çıkış var.
Çıkıştan herhalde zümrüt ya da elmas çıkmaz.
Arkadaşlar kendimiz kesinlikle koymadık. Bak, kesinlikle.
Yani videoda görürüm onu. Videoda görürüm.
Görürüm.
Ya onları görmüş müydün önceden?
Hayır.
O zaman oyun kendi kendine yapmıştır. Çıkışa gidiyorsun.
Oğlum bir an bak.
Ne?
Meşale mavileşiyor. Bak. <laughs>
<laughs>
Ya gel lan.
Gene bir 9 stek çıktı. 9 stek çıktı, tamam mı?
Oğlum.
Bir de 8 tane çıktı.
Ha.
Yani 10 tane çıktı.
Karar ver. 8 mi 10 mu?
Gel 8 tane tahta çıktı. Bir de üstüne 9 stek çıktı.
Oo.
Yani bayağı bir işimize yarayacak.
Tamamdır. Ama şimdi bölümü bitiriyoruz.
Niye?
Seri 5'te yaparız bunları. Yeterli yemek yiyeceğiz diyorum şimdi.
Gel burada bitirelim.
Ama çok az sayılır.
Hadi ama.
Ege biraz daha uzak.
Mesela yemek yiyeceğiz. Yemek yiyeceğiz, ben bilmem.
Tamam dur geliyorum. Bunları nereye koyacağım? Ben senin sandığına koyuyorum. Tamam mı?
Seri 5'e diğerlerini saklayalım. Ne dersin? Diğerlerini seri 5'e saklayalım ki yapalım. Nedir mesela seri 6'ya yapabiliriz ama belki. Duydun?
Egen abi senin sandığa koydum.
Hadi gel hadi, tamam, anladım.
Bu sefer balkonda bitirek.
Balkonda.
<laughs>
Arkadaşlar bu seferki seri 5 değil de şeyi çekelim mi? Lütfen yorumlara yazın, seri 5 değil de şey. Lucky Block. Ya sen de zıplamasana. Ya Ensar.
Tamam. Hadi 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 hadi.
Neyse. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ensar birbirimize bakalım.
Bakalım.
Videomuzun sonuna geldik. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.